Ve bizim arkadaşlar bugün sizlerle birlikte, yani Fidan ailesiyle birlikte arkadaşlar, bugün Clash of üç D oynuyoruz. Sizin isteğinizle gelmedi ama babam e, dedi ki ben video konusu bulamamıştım bugün, dedi ki işte babam ben bu oyunu oynuyorum, bunu çek dedi, olmaz mı dedi. Ben de olur dedim. Bunu çekmeye karar verdim. Bunu çekeceğim. E, beş like on beş görüntülenme gelirse yenisi gelir. Bir de şöyle bir şey var. Ee, F N A F'a başlayalım mı? Ee, başlama, başlamam için e, yorumlara yazın. F N A F'a başlayayım mı başlamayayım mı diye. Bir de yazın, e, şey yazın. E, başla diyenlerin sayısı çok olursa başlayacağım. Başlama diyenlerin sayısı daha çok olursa başlamayacağım. E, iki gün süreniz var. İki gün sonra şey yapacağım. Yorumları okuyacağım. E, bir de şey var. Yorum, e, yorumlara bir de şey yazın. Freddy ile alakalı. Başla diyenler bir de şey yazsın. Kaçıncı oyunda oynayacağımı yazsın yani. Kaçıncı oyununu oynayayım. Bir mi, iki mi, üç mü, dört mü? Siz seçin. Ama dördüncü oyunu pek oynayabilir miyim bilmiyorum. Onda bazen sıkıntı oluyor. Oğlum insan kaynıyor lan bura. Bir de bu oyunda çok iyi değilim. Evet, reklam dolayıyla yeniden karşınızda bulunmaktayım. Oğlum sen kime vuruyorsun la? Sen kime vuruyorsun oğlum? Hayır. Ne, ne dedim lan ben az önce? Neyse. Evet, can doldurma yerine gitmemiz lazım. Bu oyuna girip savaşabilirsiniz. Ee, belki karşılaşırsak benimle de savaşabilirsiniz. Savaştığınız her kişiyle savaş... Ne diyorum lan ben? Şarkı söylüyorum ya. Oh yeah. Kim vuruyor lan bana? Dur şimdi R K O çekeceğim onlara. R K O! Dün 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 dün. Tekrar. Evet. Geliyoruz. Yarışmacımız Mehmet. Mehmet hazırlanıyor ve Mehmet mükemmel bir silah tutuşu. Oh yeah! Mükemmel bir atlayış. Evet. Mükemmel. Mükemmel bir atlayış. Evet, mükemmeli asla kaçırmayız. Her zaman mükemmel bizim bizizdir. Mükemmel birim lan oğlum, ses yapsınız lan. Nı nı. Evet. Selamun aleyküm, hayırlı işler kardeş. Herkese ölüyorum ama oyunun birincisiyim. Niye böyleyim bilmiyorum. La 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 Tan tan.
Neyse la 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 la. It is gotcha! Dun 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 dun. Fire in the hole. Fire in fire in the hole. Geriden gidip ne oluyor lan? Oğlum Mevlana oldum lan. Mesnevi'den ders aldım. Pardon. Mesnevi'den oğlum olmuyor lan. Mesnevi'den ders aldım. Oldum Mevlana gibi. İçiniz bitti lan Arkeo zamanı. Tekrar. Arkeo zamanı. Arkeo, Arkeo, Arkeo. Herkes Arkeo çıkacak. Gerçekten bunu yaptım mı lan? Olamaz. Kesin öldük. Zaten öldük. Evet devam ediyoruz. Etmiyoruz. Devam ediyoruz. Zoom yaptım da. Zoom yaptım yala. Yala yani. Yala anlamında değil. Yala. Zoom yaptım ya. Allah Allah. Onun. Yani ben neyi anlatıyorum Allah aşkına ya. Yani Allah aşkına diyoruz öldürmeyin bir ya. İşte şimdi gizli taktiği yapma zamanı geldi. Pısır pısır pardon. Olmuyor. Burada olmuyor. Asıl karanlık gücüme kavuşmam lazım. Asıl olan karanlık gücüme kavuşmam lazım. Burada karanlık gücüme kavuşamıyorum. Kim vuruyor lan bana? Lan oğlum sen mouse'u şu anda yamuk tutuyorum. Allah aşkına mouse'u yamuk tutuyorum. Bir sevginiz saygınız olsun. Ana oğlum oyuna girdim beni dövüyorlar. Siz kimi dövüyorsunuz lan? Arkaya! Dın dın. Adamın kafasına zıpladım, adam öldü la. Hello. I can see ragged ball. I can see it. Ah! Hadi birazcık ciddileşelim. Devam edelim. Ya boş verin ya, bu ne ya? La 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 la. Hepsi Arkeo sayesinde. Arke Ama daha çekemedim. Yere düştüm, ayağım kaydı. Arkeo! Yine çekemedim, ayağım kaydı. Banne banne. Banne banne. Dur. Ben burada bir şey yaptığımı hatırlıyorum. Flashback. Efekt koymayı bilmiyorum. O yüzden ben yapacağım. Hadi biraz ciddileşelim.
Evet hatırladım. Flashback bitince. Evet hatırladım. Neyse bir daha bunu yapmayacağım. Gerçekten. Hadi. Şimdi gerçekten ciddileşme zamanı. Evet. Pusu taktiği. Artık bizde gelişen olay pusu. Oh yeah. Artık pusmayı öğrendik biz. Aa! Aa! Pusu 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 pusuyorum pusuyorum. Bir şey yapamazsın ki pusuyor oba. Hala pusuyorum. Gerçekten. O bu kadar videoyu birleştirerek ne yapıyorum ben ya? O kadar video çektim. Şimdi hepsini birleştireceğim orada. Hala şimdi artık gerçekten ciddileşme zamanı. Pro'ya bağlayalım şimdi. Nin, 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 nin. Pusu taktiğiyle her şey senin elinde. Dın, dın, dın. Kavga var. Hüseyin, Ahmet, Mehmet çağırın lan. Vay! Haydi bre hoppa. Dın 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 dın. O... Ne oldu lan adama? Oğlum Illuminati. Dın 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 dın. İşte hepsi Arkeo'nun gücü sayesinde. Seni parçalardım ama yere düşmeni seviyorum. Vaa! Evet, çıldırdıktan sonra. Dı dı dı. Arkeo gücüm kalmadı ama arkadaşım Arkeo çekti. Selam. Adam bay bayıldı. Adama selam verdim, adam bayıldı. Dur yanına geliyorum. Yanına geliyorum. Yere düş. Adam oraya düştü, orada kaldı. Ya! Dünt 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 dünt. Pusu time. Dünt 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 dünt. Dün dün dün. Dün. Arkamdan gel. Daha yeni fark ettim değil mi ya? Ne oldu lan? Evet, devam ediyoruz.
Bip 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 bip. Oğlum hepsinin adı aynı lan. Değil, değilmiş. Ee, klanmış o. Benim klanım yok ki. Ben klana katılmadım. Klan mı var lan bu oyunda? Ben hiçbir şey bilmiyorum oyunla alakalı ya. Ne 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 ne. İşte havalılar, işte fakirler, işte orta halliler. En iyisi. Orta halli. Ne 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 ne. Neyse. Şimdi artık gerçekten oynamaya başlıyoruz. Oğlum bir durun lan. Bir ne yapıyorsun lan? Bunlar benden de mal çıktı ya. Bu oyunun en malı, en beceriksizi ben kendim, ben, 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 ooo, boş verin ya. Oğlum. Benim. Ve üçüncülük. Bence çok iyi. Yine. Evet. Devam ediyoruz bu arada. Üçüncülük. Bu benim. Evet, şurada karanlık planlarımı yapmam lazım. Lan yürü git, ben orada karanlık planlarımı yapacağım. Shadow Bonnie olacağım ben şurada. <laughs> Oğlum buralarda bir yerlerde ben Shadow Bonnie oluyordum. Niye şimdi olamıyorum? Shadow Bonnie olacağım ben. Ya boş verin Shadow Bonnie'nin. Oo, geri takla attım. Have a best, have a low. Never's gonna take you down. Evet. Bu e, ağız sesimle bir efekt yaptığım için bana beş yüz like. Hayaller beş yüz like, gerçekler on altı like. yüz dört görüntülenme. Sen kimsin yala? Sen kimsin oğlum? Ben normalde hep buradan böyle dolanırdım ama şimdi aydınlandım. Ne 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 aydınlandım. Aydınlanma partisi. Run. Pusu time. Dın dın dın. Pusumu bozdunuz. Sen kimsin ya la? Oğlum bu Atama Atatürk zannettim lan. Oğlum Atatürk değil lan bu. Oğlum kim lan bu? Kimsin lan sen? Hiçbir şey de olmuyor la, ben gideyim yani. Pompalı mı bu? Pompalı bu. Evet, devam ediyoruz. Dın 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 dın. Peekaboo.
Evet. Ağız sesi. Ben bundan sonra tüm videolarımda böyle yapacağım. Efekti boş ver. Bildiğim ayda koymam artık. Bilmiyorum gerçi şu an ama. Ama şu anlık için demiyorum. Evet, bu son el olsun. Son elli dört saniye sonra videomuz bitiyor. Evet. Sizlerle vedalaşıyorum. elli dört. Aklıma gelmişken size şöyle bir ses çıkartmak istiyorum. Dur şurada çıkartacağım. Kimse beni görmesin de öldürmesin diye. Burada beni görürler. Çünkü şuradan da gelebiliyor ama neyse. Şu anda tüm dikkatinizi oyuna değil bana veriyorsunuz. Evet, oyuna devam edebiliriz. Bu hazırlanmak için bir sesti. Bunu bundan sonra tüm e, efektlerde kullanacağım. Mesela bir adama gittim ve sonra da ona dedim ki, sonra o da bana dedi ki ne diyorsun lan sen? <laughs> Evet, bütün efektlerimde artık bunu kullanacağım. beş saniye sonra oyun bitiyor, bana kill verin lan. Arkeo! Arkeo çekmem lazım. Dokuzuncu mu? What? Oğlum benim beş tane skillim var. üç kere ölmüşüm, iki kere kazanmış. Eee, okey, onu beş kere kazanmış tabii. Evet arkadaşlar, burada videomuzun sonuna gelelim. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalmayın. Çünkü bir şey diyeceğim. Like atmayı, beğenmeyi ve paylaşmayı, abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.